Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir bölümle geldim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını yeni sezona yeni bir başlangıç yaptı. Dizimize dahil olan Halis A'nın kızı İfakat ve oğlu Kaya ile birlikte dizimiz çok daha bir heyecanlı olacaktır. Kaya maalesef kötü bir karakter olarak geldi. Hep gözleri Seyran'ın üzerinde olacaktır. Halis Ağa'nın koruması altında olacak. Bunu da koz olarak kullanacaktır. Kazım bu sezon ön plana çıkacaktır. Kazım ile Ferit arasındaki yakınlık hep artacaktır. Kazım Ferit ile işbirliği yapacaktır. Seyran ise bu sezon ifakatı yerin dibine sokacaktır. Fakat ifakat seyranı bitirmek için elinden geleni yapacaktır arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.